Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar tek blok challenge'a. Haberiniz olsun, tek blok yani. <laughs> Arkadaşlar 2 bölümdür falan gelmiyor. Ay, günlüğümüzü yazalım. Kaçıncı bölüm bu? 3. 3 değil mi? 3 3. Evet. Bugün kurtulmak için adayı büyüttüm gün 2. Hemen şöyle yazalım arkadaşlar. Bugün ne yapsak arkadaşlar bugün? Şu donate yapalım arkadaşlar. Şu ama donate yapalım. Sonra yazarız arkadaşlar. Şöyle şunun bir kısa yolu var mı ya? Neyse hadi gidelim. Oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Seni yiyeyim mi ben? Seni yiyeyim mi? Arkadaşlar ben çok seviyorum ya bunu. Abdülrazzak Mulahim Can. Çok seviyorum arkadaşlar. Harbi harbi çok seviyorum. Kurban olurum ya. Abdülrezzak Can. Yani arkadaşlar çok seviyorum. Ama burada Ahmoş'u daha çok seviyorum. Ahmoş. Hop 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 hop. Sen büyüyeceğine köpek mi olacaksın sen? Neyse arkadaşlar çok boş yaptık. Bir yemek yiyelim. Birazcık da taş kazalım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bitiriyoruz. Yani nasıl bitiriyoruz? Bitirmiyoruz. Şeyi bitirmiyoruz. Adayı büyütüyoruz yani. Taş çok ihtiyacımız vardı. Birazcık da odun kazalım. Burası. Tamam. Şimdi 22 tane taş var. Bu crafting table'dan hop hop hop. Oğlum ben ne yapıyorum be? Bak bir. Şöyle 20 22 22 yapacağız. 1 22 burada. Bekle dur. Benim vardı taş ya. Bayağı vardı.
Tahtada yapalım arkadaşlar biz de yani. At, bekle dur. Zaten varmış hala. Şöyle hemen. Hoppala. Buradan genişleteyim arkadaşlar. Burası birazcık dar oldu. O yüzden hemen şöyle şuradan bir genişletelim. Başa ne kadar genişleteceğiz? Buradan şöyle bam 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 bam. İyi, tamam. İyi de ölmeyelim de yani günlüğümüz münlüğümüz gitmesin. Buraya bayağı büyütmeye ihtiyacımız var arkadaşlar dediğim gibi. Yoksa geberip gideceğiz. Daracık alanda bari ölmeyelim. Şu an arkadaşlar Bedwars falan oynadım klavyemleyim. O yüzden yani bazı tuşlar yok burada. Hop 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 Allah. Ah. Parmağım ağrıdı lan. Neyse şöyle bir kere shift'e basınca hep shift'te kalsa ya. Baba bitmiyor ya. Ben bittim, bu bitmiyor. Birazcık daha alalım. Bir 64 alalım. Bir 64 daha. Senle de sen. Tamam. 3 64'lük yeter. Artar da bence arkadaşlar yani. 3 taneden bahsediyoruz. Hoppa. Bayağı uzun sürecek ya. Gün kimin doğum günü? Neyse bir 64 daha geldi. Hop. Hemen şöyle tak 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 bak. Oğlum yapıyorum ya ben bu sporu. Arkadaşlar bir abone olup bir like atın be. Ha, o kadar video çekiyorum sizin için. Bir abone olup bir like atmıyorsunuz. Harbi ayıp oluyor ha. Harbi ama. Neyse şöyle devam.
Bir uyuyalım. Sabah yaparız. Bıcırık man. Arkadaşlar yorumlara yazın. Köpeğim ismi Ahmoş da. Gastamın ismi ne olsun? Yazın yorumlara. Ah benim. Ona göre koyalım. Öbürüne Ahmoş koyduk. Bunu ne koyalım? Arkadaşlar dediğim gibi bizim eskiden bir PUBG kanalımız vardı. Haberiniz olsun. Bizim bir PUBG kanalımız vardı. Ve PUBG kanalı ban yedi. Nedenini bilmiyorum. 52 falan abi. 100'e yakındık yani. 100 nerede? Tam 100 oluyorduk. Ban yedi. O yüzden arkadaşlar kendi emeklerimle yapıyorum. Haberiniz olsun yani. Kendi emeklerimle bak. Tak tak tak. Arkadaşlar bazı günler Oğuzhan GTA videosu atacak. Haberiniz olsun. Oğuzhan da benim kadar eğlenceli olmayabilir de. Eğlenceli yine çocuk. O yollayabilir bazı günler. Haberiniz olsun yani. Mesela yarın belki o yollar. Ben söylerim ona. Yollatırım ona. Arkadaşlar bizim sitedeki kimse bilmiyor biliyor musunuz? Sadece video grubumuz var. Tabi bazı kişilerin bilgisayarı var. Oğuzhan'ın mesela ama onda da Minecraft yok. Almıyor. Oğuzhan'da GTA var. Bende de vardı da ben sildim. Sevmiyorum arkadaşlar. En iyisi bana göre Minecraft. Kurban olurum. Microsoft birazcık pahalı yaptı da. Neyse. Tamam. Büyüttük ve sonunda. Bayağı büyüttük bu arada. Şimdi ben üstünde kırmayayım da. Şöyle şunları da hop hop. Kaçtım. Gaz çok yer kaplıyor. Onu o yüzden orayı da şuraya koymayı düşünüyorum. Da işte geri nasıl tutacağım? Da tamam bana geliyormuş direkt, bekle. Ha, tamam. Gel oğlum. Düşüyordum. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Tabii Ahmoş. Tabii sen daha tatlısın. Bir tanem benim. Neyse arkadaşlar. Burada çöp sandıkları, çöp eşyaları koyuyoruz. 9 tane kayışımız var. Koy. Oduna ihtiyacımız yok.
Bu sesler ne oğlum? Arkadaşlar izniniz varsa ben bir su içsem ya. Su içmeyi unuttum. Ben bir su içeyim ha. İzniniz vardı mı? Var bence. Kim geldi? Oğlum bu kim? Bu kim? Bu kim? 16 taşı inek. İki tane inek alsam bekle. Hadi ben bir su içip geliyorum arkadaşlar. Şu an video başladı mı? Bakmam lazım arkadaşlar. Tamam. Devam. Hoppala. Şimdi Gast çok seviyorum. Bir şey diyeceğim de ben inek aldım da inek envanterime de gelmedi. Oğlum bu kazıkçı mı lan? İneğimi vermedi mesela. Bekle bekle. Abdurrezzakcan. Sen benim ineğimi vermedin. Taş yok lan. Arkadaşlar fark ettim de hiç taşımız yok. Bana yedik kas. Şöyle birazcık kasalım. Bak bekle. Bir daha yapacağım. Bakalım verecek mi bu sefer. Bunları da evimdeyse döve döve çıkartırım da. Baba niye gelmiyor inek? Çiftlik kuracağım. Da inek gelmiyor arkadaşlar. Dön desen yok. Oğlum ineğimi ver lan. Aa toprağa odun tamam. Odunumuz zaten sonsuz var. 4 oduna ne verirsin? Baba odun daha değerli. Otistik ya bu. Toprak mı istiyor? Çık bakayım toprak verir. Hemen arkadaşlar şöyle de kömürü alıp öldüreceğim. Şaka yaptım oğlum, ben seni öldürür müyüm?
Ha. Şimdi sana da adam akıllı durmuyor ki. Hiç kurusu. İneğimi vermedi. Bak şimdi sonra Ozan niye küfür etti? Azıcık genişleteyim. Şöyle hop. Bu kadar yeter be. Fazla da büyük yapmayak zaten. Hay ananı. Birazcık sessiz olmuş olabilir arkadaşlar. <laughs> Yani olabilir öyle şeyler. Hemen şöyle koyalım. Da. Telefon çalıyor. Bekleyin. Anlama onunla. Oyuncak değil. Sarıp sındırarsan. Aman. <laughs> Bana yeni koltuk lazım. Şimdiki görevimiz yeni kasa. Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle F11'e de basalım. Tamam. Yine büyütüyoruz. Maalesef ki hala büyütüyoruz. Lap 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 lap. Apav. Arkadaşlar bu arada Alice Ramsey şey bölümünü çekecektim. Vazgeçtim. Onu çekeceğim ama. Arkadaşlar onunla bir türlü adayı büyütemedim. Bir de ayrıca Alice Ramsey yetkilileri. Şeyinizi yapın. Arkadaşlar aç. Kitabım. Boku bokunu öldüysem diyecektim de zombiler canlanmış. Allah.
Ben kendim zombi olmuşum oğlum. Gelin lan. Ananı satayım. Creeper creeper creeper. Creeper git. Köpeğime ihtiyacım var. Köpeğim. Kalk kalk. Orospu çocukları. Patlama. Gel lan. Gel lan gel. Gel lan. Orospu çocuğu. Zombi istilası var evde. Geber lan. Geber. Ananı satayım. Sıkıştır. Ahmoş. Ahmoş kalk oğlum, bana yardım et. Kalk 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 kalk. Kalk gel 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 gel. Gel oğlum gel. Çok pis savaş. Çok pis savaş çıkacak arkadaşlar, hazırda olun. Tüm emeklerimiz çöp oldu. Skyblock işte bu yüzden sevmiyorum. Gel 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 gel. Çok büyük savaş var. Acil hazırlıksız yakalandım. Blok kayarken yakalandım. Ah gel artık. 3 tane yeter. 3 6. 6 yeter, 6 yeter. Hadi kanka. Acil hem de acil acil, çok büyük savaş çıktı.
Bundan ne yiyorduk ha arkadaşlar? Geberiyorduk. Pok yoluna gidiyorduk yani. Tak koy. Kılıç, bir tane de baltaya ihtiyacım var. Allah'ta çöp eşyalarımı buraya koydum da hepsine ihtiyaç var. Sen kal, sen gel. Sen kal, sen de kal. Sen de kal. Size durun. Sen gel. Dur oğlum dur. Tüm emekler çöp oldu ya arkadaşlar 2 saniye içinde. Böyle lap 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 lap. Habersiz yakalandım bak, Kur'an çarpsın. Habersiz yakalandım. Çok pis habersiz yakalandım ya. Ya ben bunu ne yapayım? Kır. Oduna ihtiyacım var benim ya. Gel. 18, 19, 20. Tamam. Ben bir uyuyayım. Tekrar bir doğmadan. Şöyle hemen. Şaka gibi ha. Gel lan gel. Bu sefer harbi gel. Nerede piç kurusu? Allah oha. 2 saniye içinde. Kaç tane doğuyor? Abo. Baba. Gider misin?
Arkadaşlar yine geldiler de benim Ahmoş nerede? Oo, Ahmoş Ahmoş. Geç Ahmoş geç. Kurban olurum seni yaradana. Geç. Sana zarar gelmez. Sana zarar gelirse tüm dünyayı yıkarım ben. Yerler adamlarını. Son bir tane. Tamam. Tamam. Her şeyi düzelttik de. Çok pis habersiz yakalandık ya. Yine habersiz geldiler ki. Demek ki arkadaşlar bunu öğrendik. Zombiler geliyor. Demek ki net zombiler geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar 2 saniyelik videoyu durdurdum mecburen yani. Yoruldum be. Arkadaşlar yani yeter be. Bu ne be? Neyse. Bugün de öldü. Ay. Of. Bıktım ya. Kendim arkadaşlar bir dahakine yedek stoklayacağım. O zaman Ahmoş'la kapanış yapayım. Bekleyin. Ahmoş gel buraya Ahmoş. Ahmoş gel. Gel gel gel. Tam şurada. Gelirse. Ben onu tutturdum ya. Ahmoş. Aha. Ahmoş. O zaman arkadaşlar video kapatışı böyle yapalım. Şöyle hemen. Bak bekle bekle. Bana bakacağım tam bak böyle. Bu tarafa. Bu tarafa. O zaman arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Cerenimo!